Ve Spor yorumcusu Ümit Aktan bizlerle birlikte sevgili izleyenler. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, iyiyim çok şükür. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz Ümit Aktan. Bizlerdeyiz. Bir kez daha iyi seneler.
Teşekkür ediyorum hepimize.
Biz de teşekkür edelim. O zaman çarşamba günü Katar'da oynanacak Antalyaspor'la Beşiktaş arasında oynanacak Süper Kupayı biraz konuşalım isterseniz. Nasıl bir maç olur? Tabii taraftarlar heyecanlı, futbol severler. Görüşlerinizi merak ediyorum.
Yani büyük pencereden bakarsak bir hafta ligin oynanmıyor olması bile bize konuşacak bir şey bırakmadı. Yani o boşluğa hiç alışmamışız. Takımlar birbirleriyle karşılaşsınlar, bir takım sonuçlar ortaya çıksın. Biz de bunun üzerine 2-3 günü üzerinde tepinerek yaşayalım istiyoruz. Buna alışmışız. Birdenbire maçsız bir haftayı yaşayınca can simidi gibi geldi bu Süper Kupa finali. Bir kere çok önemli bir maç. Başka bir ülkede oynanıyor olması maçın önemini daha da arttırıyor. Bir tarafta bu kupalardan müzesinde çok sayıda bulunan bir takım Beşiktaş'ta bu kupayı ilk defa kazanmak isteyen bir takım Antalyaspor karşı karşıya gelecek. Nuri Şahin'le Önder Hoca'nın mücadelesi olacak. Beşiktaş'ta Covid nedeniyle ilk 11'de oynayan bir oyuncunun takımdan uzak kalması ki ismi doğal olarak açıklanmıyor bu tür vakalarda. Takım kurgusunda bir takım değişiklikler yapabilir mi? Bu konuda daha aç olan, kupayı daha fazla isteyen Antalyaspor'un Beşiktaş'a elinden geldiğince Doha'da zorluk çıkartacağını düşünüyorum. Yani bizi Ocak ayının başında bu maçsız günlerde transfer dedikodularının dışında futbol konuşturacak müthiş bir aktivite yaşanacak. Tek maç olması, tek maçta bir kupaya ulaşabilecek olmanın verdiği motivasyon, Nuri Şahin'in söyledikleri çok doğru.
Hı hı.
Yani hiç soyunma odasında motivasyon konuşmasına ihtiyaç yok. Oyuncu zaten ne elde edeceğinin bilincinde. Yani Türkiye'ye döndükleri zaman Antalya'ya omuzlarda girmek var. Beşiktaş için de İstanbul'a geldiğinde bütün bir sezonun kara günlerini, karamsar günlerini, sıkıntılı günlerini bir anlamda temiz hava alarak geride bırakmış olmak var. Bu nedenle çok önemli bir maç. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Herhalde kitleneceğiz ekrana diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki çarşamba günü saatler 20.45'i gösterdiğinde oynanacak Beşiktaş Fraport Antalyaspor Süper Kupa finali yine elbette konuşuyor olacağız sizinle.
Evet.
Şimdi Beşiktaş'la alakalı ben size bağlanmadan önce Ümit Aktan birçok başlığı da izleyenlerle buluşturmuştum. Öncelikle şunu sorayım. Karaveli ile yola devam edilmeli mi? Siz hangi açıdan bakıyorsunuz merak ediyorum. Çünkü olumlu yorumlar da var. Hayır, farklı tercihler olmalı diyenler de var. Nasıl yaklaşıyorsunuz bu duruma merak ediyorum.
Ben bir kere bir Premier Lig yorumcusundan bir değerlendirme okumuştum zamanında. Bugünkü duruma uyguladığımız zaman tam yerine oturuyor diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bir futbol takımının da iki türlü mimarinin bir arada yapılması gerekir. Biri iç mimari. Yani içerisini iyi dekore etmek, düzenlemek, dizayn etmek. Beşiktaş'ta şimdi bu iç mimari çok doğru yapılmadı. Kullanamadığı ünlü transferler, pahalı transferleri var. Yarım kullanabildiği çok önemli bir isme sahip santrfor bölgesinde ama sezonun bir kısmında ondan mahrum kaldı. Ona göre bir oyun planlaması yapamıyor. Oraya koyabileceği genç oyuncu Güven'in de 90 dakikaların tümündeki istikrarsızlığı, Oğuzhan'ın hala daha et mi balık mı anlayamadığımız durumu, bütün yükü Josef de Souza ile 38'i bitirmiş olan Atiba'nın sırtına yüklemesi, Mehmet Topal gibi bir oyuncudan randıman alamıyor olması, böyle bir sürü şeyi sayabiliriz Beşiktaş için sıkıntılı dönemde.
Hı hı.
Dolayısıyla Beşiktaş dış mimariyi doğru planlaması gereken bir dönem yaşıyor. Yani ben önümüzdeki senenin kadro yapılanmasını yapacağım. Benim iki tane genç oyuncum var. Bir de Güven var. Ben bunlara iki genç oyuncu daha katacağım. Kiralık verdiğim kendi bünyemden yetişmiş oyuncular var. Bunları da geri alacağım. Ve önümüzdeki sezonun Galatasaray'ın bu sezon yapmaya çalıştığı ama Avrupa dışında büyük sıkıntılar yaşadığı gençleştirme ve maliyeti düşürme operasyonunu nereye kadar yapabilirim planlamasını yapacaksa Önder Hoca doğru adres. Taraftara da bunu anlatırsa bu sene vefa senesiydi, cefa senesiydi demeden bu sene bekleme senesi. Ama önümüzdeki senenin böyle ne bileyim tabanca gibi bir Beşiktaş'ı çıkacak ortaya. Buna inandırırsa Önder Hoca doğru adres.
Hı hı.
Yok, ben bu yarışta ikinciliği kovalayacağım. Konya'yı yakalarım. Hatta belki Trabzon'u bile yakalayabilirim derse bu kadronun içine oyuncu katması lazım. Katacağı oyuncularla da teknik adam profilini değiştirmesi lazım. Ama bu çok büyük bir bütçe. Gelecek olan yeni bir teknik adam başka türlü bir bütçe isteyecektir. O bütçeyi kullanmak isteyecektir ve bu Beşiktaş'a bir beklenmedik mali yük getirecektir. Çünkü şu anda Beşiktaş'ın ön tarafına bir oyuncu lazım.
Hı hı.
Beşiktaş'ın orta alanda bir oyuncu lazım ve Beşiktaş'ın stoperleri her an bilgisayar deyimiyle error verebilecek oyuncular. Dolayısıyla oraya sabit böyle bir Geminin demir atması gibi sağlam tutulacak bir ismi katması lazım. Bu üç isim kolay değil. Çünkü şu anda en sağlam yeri Beşiktaş'ın kalecisi ve iki yaşlı orta saha oyuncusu. Bunların sırtında yürüyor bu takım. Ghezzal sahneye çıkar. Larin başka bir şey oynamaya başlarsa o zaman forvet ihtiyacını ortadan kaldırabilirler belki. Ama önümüzdeki senenin yapılanması olacaksa, yani iç mimariyi tekrar kurgulayacaklarsa dış cepheyi boyamak kolay. Sadece bunun çarşının ikna edilmesi lazım bu konuda. Ki edileceğini sanıyorum. Çünkü onlar takımlarının ne yapmak istediğini çok kolay algılayabilen ve bunun arkasında durabilen bir seyirci topluluğu, bir taraftar topluluğu ve önemli bir güç. Dolayısıyla bunu yapabilirler diye düşünüyorum. Yapmaları gereken bu çünkü.
Peki Cenk Tosun'la ilgili de biraz konuşalım. Yani transfere geçersek şimdi. Hatırlarsanız Beşiktaş'la anlaştığı iddia ediliyordu Cenk Tosun'un ki gittiği dönemden beri aslında konuşuluyor hep transfer dönemlerinde biliyorsunuz. Açıklama geldi. Sezon sonunda sözleşmem bitiyor. Evet Beşiktaş yoğum ama şu anda benim dönmeye niyetim yok dedi. Öyle bir pozisyonum da yok dedi. Böyle bir ifade kullandı. Tabii bu ifadeler sonrası listelere başka isimler de girmeye başladı. Bunlardan bir tanesi yine tanıdık bir isim Boupendza. Yorumlarınızı merak ediyorum.
Yani Cenk Tosun'un gelme ihtimali yok çünkü Cenk Tosun bunu bir denedi. Çok ağır bir sakatlık yaşadı. Gitti orada da tam kadroya giremiyor. Tam randımanlı oynayamıyor. Yani bu sene için gelmesi durumunda Cenk Tosun'dan çok fazla katkı alamayabilirsiniz. Ama önümüzdeki sene mülk olarak Beşiktaş malın sahibi olarak geri alabilirse o zaman ön taraftaki bu yapılanma için sağlıklı bir hamle yapılmış olur. Boupendza doğru adres, orada memnun değil ama Cenk de Boupendza da yaklaşık bir 6 aylarını boşa harcadılar. Çünkü gittiği lig Boupendza'nın onu çok fazla efor olarak zorlayacak, formda tutacak bir lig değil. Dolayısıyla buraya geldiğinde nasıl bir randıman verecek? Bu bir soru işareti. Ama Boupendza karakteri ve formatında bir oyuncunun Beşiktaş'ın ön tarafında çok sağlıklı katkı sağlayabileceğini düşünenlerdenim. Çünkü topu oraya getirmekte sıkıntısı yok Beşiktaş'ın. Topu oraya getirdikten sonra içeri atacak oyuncularda sıkıntısı oluyor. Ya çok sansasyonel goller atıyor, ekranda gördüğümüz gibi hepsi jeneriklik oluyor. Ya da attığından fazlasını yemek durumunda kalıyor. Boupendza'yı alırsanız savunmanın göbeğine de bir oyuncu almanız mutlak ve mutlak şart diye düşünüyorum. Çünkü orada şu anda Vida'yı, Montero'yu düşünüyorum.
Hı hı.
Kim olursa olsun yine de Necip'i koyuyorum oraya. Vazgeçilmez o oluyor. Çünkü en sağlam oyun karakteri Necip'te görülüyor orada. Yani Necip'in hatası çok göze batabilir.
Ama Vida'nın hatası onun kadar batmaz ki. Hata orantılarsak Vida Necip'in 10 misli hata yapmaktadır. Beşiktaş için orası bir açık kapı durumundadır. Oraya hamle yapılması lazım. Yani Boupendza ve savunmanın göbeğine bir hamleyle Beşiktaş ligin tepesini zorlar, ikinciliği kovalayabilir.
Hı hı. Peki gidecek oyuncular da tabii önemli. Bugün Sabah gazetesinde bununla ilgili bir çalışma da yapılmıştı. Hemen ben size aktarayım ve görüşlerinizi tabii alayım. 38 milyon euroluk bir takım bütçesi var. Bunu tabii daha da aşağıya çekmek istiyor. Hedef 25 milyon eurolara indirmek. Ümit Aktan sözleşmesi biten 14 oyuncu olacak. Bunların 10'uyla yolların kesin ayrılması bekleniyor. 32 kişilik kadroda tabii düşecek 23-24 kişiye. Bu plan ve projeyi Önder Hoca ile yürütmeyi planlıyormuş. İmzalı da bir haber Sabah gazetesindeki. Size göre kimlerle yollar ayrılmalı ya da şunu sorayım, kimlerle devam edilmeli? Daha doğrusu takıma hayır gönderilmesin, fayda sağlar dediğiniz isimler var mı?
Bir kere oyuncuların gidecekler listesini yaptığınız zaman yanlarına yaşlarını da yazmanız lazım. Yaşlarında ne yazarsanız yazın, Josef de Souza ile Atiba'nın kalması gerekiyor. Bu takım için olmazsa olmaz durumundalar. Performansları da bunu söylüyor zaten. Ama Vida ile Montero'nun mutlaka o savunmanın göbeğindeki yüzlerin değişmesi lazım. Orada belki yerli bir oyuncuyla birlikte, ki bu yakalandı, Serdar'la yakalandı, Can var, çok kullanabileceğiniz bu formatta oyuncuları var. Daha da alttan gelmekte olanlar var. Başka takımlarda kiralık oynayanlar var. Oralara hamle yapılabilir. Oraya hamle yapmak şart diye düşünüyorum. Yani gidecekse Vida Montero gider. Rıdvan gibi bir silahınız var elinizde. Umut'la birlikte, ki Umut iki kanatta da oynayabilme imkanına sahip. N'Sakala zaten gitti diyelim ona. Rozier orayı bir sene, iki sene daha götürebilecek performansta. Çünkü Rozier iyi bir takımın içinde, iyi bir savunmanın içerisinde mükemmel bir oyuncu. Ama takım kötüyse Rozier'in yaptıkları da göze batmaya başlıyor. Gitti dönemedi diyorsunuz. Dönerken çok faul yapıyor diyorsunuz. O takımdan dolayı kaynaklanan bir şey. Yani Beşiktaş'ın yaşlarını yazdığı zaman gidecek oyuncuları hemen ortaya çıkıyor. Defansın göbeğindeki iki oyuncu da bana göre Beşiktaş'ın ikinci yarısında olmamalı diye düşünüyorum.